Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben Eşref Yiğit'in arkadaşıyım.
Evet.
Bugün videoya başlıyoruz. Bu videodan böyle bu YouTube kanalından böyle fazla videolar gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bir de like atsınlar oğlum.
Ve like atın. İsterseniz atın, isterseniz atmayın.
Arkadaşlar ben e-futbolu hesabım vardı. Vardı ama vardı bak diyorum. Şimdi silinmişti.
Silindi mi?
Şimdi yeniden yükledik sizin için.
Arkadaşlar siz isterseniz sizin de futbol hesabınız varsa isminizi yazıp bir şey yapabilirsiniz.
PS atabiliriz sizle. Ne zamandır da girmiyorum arkadaşlar ben PES'e.
PES değil lan bu futbol. PES çıkışka. Yani arkadaşlar birazcık sessizce oyunu açalım. Oyunu başlayınca sizle beraber konuşuruz.
Arkadaşlar. Aa,
Niye yüklenmiyor bu ya?
hadi ya.
Arkadaşlar bu arada ben Eşref Yiğit'in sınıf arkadaşıyım. En iyi arkadaşı.
Biri en arkadaşlarımdan biri.
Ama bugün maçta Eşref'e çok gıcık oldum. Geldi bana çelme taktı. Karşı takımdaydı. Zehracığım şunu birazcık sesini kısar mısın?
Hayır.
Arkadaşlar birazcık Eşref Yiğit'in kardeşi birazcık değil ama neyse. Bir şey yok, bir şey yok. Şakalar şaka. Boci boci boci.
Boci sen
Arkadaşlar şu şarkıyı biliyor musunuz? Boci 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 senta.
bilmiyorlardır bence. <laughs>
Bence de biliyorlar. Zehra biraz sesini kıs.
Anne! SRD sesini kıssın.
Ne söyledim söyle bakayım. Ay ne söyledim ben? Ya ne söyledim?
Neyse arkadaşlar biz videoya devam edelim. Aya yeter. Çık. Maça geç direkt. Direkt maça geç. Ya.
Annemin kadrona bakacağım.
<laughs>
Bir dakika.
Kadrom çok kötü. Lan.
Tamam.
Kadrom çok kötü değil mi?
Yo çok güzel. O kadar da güzel değil ama benim için kadar güzel değil ama güzel.
<laughs>
Eşim sen bu köşede ekran açmayı biliyor musun? Ekran açılıyor mu?
Yok.
Açılıyorsa.
Bilmiyorum.
İnternet değiştirir.
Sesi tekrar değiştireceğiz.
Değişti.
Ya evet. Neyse arkadaşlar, boş verin, boş verin arkadaşlar. Biz oyunumuza başlayalım.
Ha, en sonunda da karakter açacağız. Yani futbolcu açacağız.
Arkadaşlar, belki başka bir zamanlar PUBG yükleyebilirim ama belki yeni bir tablet alırsam PUBG yükleyebilirim.
Arkadaşlar, Eren'in kanalı da abone olmayı unutmayın. Kanalın adını unuttum.
Et işaretini biliyorsunuz arkadaşlar. A. İşte öyle şekilde bir şey. Eren Dorman 25. Eren Dorman 25.
O yazınca çıkmıyor.
Çıkıyor. Aslında gerçek adım Mauro Emil Alvaro Carde.
Sizin için bu kardeşime dayanarak video yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi sucuklu <laughs> Şaka şaka arkadaşlar.
Sümüklü.
Arkadaşlar, bizim sınıfta bir tane patlıcan var. Domates ve havuç var bir tane. Havuç da sınıfın en akıllısı ama çocuk havuç. Çok tatlı.
Ama kız.
Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar, bizim sınıftan izleyen kişiler varsa bir Mehmet Akif falan filan.
Ne Mehmet Akif'i?
Mehmet Akif genellikle izliyor ya.
Evet, izliyor ama abone olmuyor.
Lan. Neyse arkadaşlar.
Ha bir de Akmiyu'ya abone olmayı unutmayın. Akyumimi, Akmiyu'mizi.
Kim o?
Bir sus lan. O da bana abone ol.
Ercan abone olmayı. Ben çocuğu hiç sevmiyorum.
Aa, Inter'le oynuyoruz.
Öyle mi?
Hayır, biz Inter'iz.
Aa, bismillah arkadaşlar. Ben çok güzel oynuyorum bu arada, haberin olsun.
Biz mi Inter'iz lan?
Herhalde. Bakayım.
Evet, biz
Mini. Oğlum biz mini. Ha. Bu biz değiliz la.
Biziz.
Bu biz miyiz la?
Bu biz. İlk yarıyı sen, ikinci yarıyı ben oynuyorum.
Hayır, iki yarıydı ben. Sonra sen bir tane daha maç yaparsın.
Evet. Sondan kart açacağımız için
Video biraz 50 dakika falan sürebilir.
50 dakika değil ya, 20 fazla 20.
Ya Şefik, tablet niye açılmıyor?
Ya Zehra, sesini kıs.
Eşek videoyu kesiyor. Arkadaşlar, şu Eşref'i de kardeşimiz de herhalde biz videoyu keseceğiz.
Bu video gelmişse biz bu sorunu çözmüşüz demektir.
<laughs> Ya rakip ne yapıyor ya? Hiçbir şey de yapmıyor.
<laughs> Oğlum onun kadrosu kanka.
<laughs>
Lütfen aha bak ne yaptım gördün mü ben yaptım. Niye? Ayı mısın kanka?
Seyra hele izlediği diyor ya.
<laughs> Ya.
Ya anne Zeyno bu bize bağırıp duruyor.
Ne gün ama büyük karşılaşma daha etkileyici bir şekilde yeniden karşımızda.
Valla Eşref hiçbir şey yapmadı.
Tabii zamanla isimler değişti.
Zehra çok sesini açtı. Dedi ki Eşref sesini kes.
Gelenler gidenler oldu.
Zehra da ona bağır.
Ama bazı şeyler hiç değişmiyor. İlk gün heyecanı, taze umutlar, yepyeni beklentiler. Belki sonunda bu sefer kazanan taraf olacağına inanmak. Özel bir duygu.
Neyse tamam.
Inter Milan taraftarları Nerazzurro'lar
Başlayalım.
Oğlum ben bunu DLS sanıyorum lan.
coşkulu bir atmosfer yaratmayı biliyorlar.
DLS daha güzel.
Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. 80 bin mavili siyahlıya ev
Ya.
Ya.
sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin
Lan ya.
Aha gitti gitti.
dışında bir şey karşısında sadece kaleci var.
Attım.
Gitmedi kaleci kaleci.
Büyük şans.
Attım.
Aga be.
Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Neyse arkadaşlar ben bunu şaka atarım ben.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Niye yedim?
Ne bileyim ya.
Milan kendinden gayet emindi.
Tablette ben oynamaya bilmiyorum ya.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Nasıl tablet? Sen de?
Yok. Ama
<laughs>
Milan öne geçiyor.
yemin tabletimi çaldı. Ya oha.
Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere.
Evet, şut şansı. Top
Yedi.
Lan.
boşta. Bir fırsat daha.
Uf kaleci.
Oğlum.
Evet, çok güzel oynadı.
Oğlum DLS oynasaydık daha mantıklı değil miydi ya?
Resmen şov yapıyor.
Hayır denesem yok.
Müthiş bir performans.
Yık.
Hayır.
Köşe
Futbol var.
Oğlum şu pas kedi lan.
vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Ara.
Pirlo kısa oynuyor.
Adamı nasıl pas kanka?
Hernandez.
Al topu ve kontra atağa çık.
Loftus-Cheek.
Hah.
Kontra atak.
Inter için kontratak fırsatı.
Gerçek hayatta oynadığım çok arasında hiçbir fark yok herhalde.
Menya
<laughs>
Ya işte sanki sen çok güzel oynuyorsun kanka.
zorlanmadan kontrol etti.
Evet. Hat-trick yap.
Neden de yapar?
Chukwueze.
Sen yapamıyorsun ama.
Ne?
Rafael Leao.
Evet.
At sen onu ya. Tamam.
Pasın hızını ayarlayamadı.
Ya.
Top kalecide.
Ben de şu an
Hayır ben de arkadaşım yani. Eşek anlatıyor.
Inter sakin olmalı ve oyun planlarını
yalan atma lan.
Ya ben de tablet.
işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
Ya,
Ya nasıl yaptım ben topu kaybettim ya.
Barella.
ya sen oynamıyorsun lan.
Hakan Çalhanoğlu. Çok yükseklerden bir
Gol.
Çok güzel gol attım.
kafa.
Ben attım arkadaşlar.
Ya.
Ve mücadeleye yeniden
Arkadaşlar aramızda oynama farkı belli olmuyor.
Bir takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler.
Olmuyor.
Ben gerçek oynayışımı açtım.
Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı.
Size göstereyim. Tamam.
Tamam, şu an arkadaşlar neden de söyleyeyim.
Asla boyun eğmiyorlar.
Hayır söylüyorsun.
Müthiş ortaya, müthiş son.
Efendim.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Olur.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bana her şey yok.
Bana da olur.
Yani kafa
Ya top CD.
Bitirebilecek mi?
Aha.
Topa doğru yarış başladı adeta.
Topa kaya CD.
Pasa at.
kurtarışın ardından savunmaya direktif vermekte gecikmedi.
Seni ses.
Kanka sen havadan top atmayı bilirsen.
Evet.
Pas yerini bulamadı. Kolo Muani topun peşini bırakmıyor.
Edem'in nasıl orta atıp gol atan mesela?
Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Abraham ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Abrakadabra haram para. Abrakadabra haram para.
İlerlemeye devam ediyor.
Dubai Nusret.
Şut mu geliyor? Şut şansı.
Değil.
Ah. Ve ben oynayayım.
Bitirip hazırlığın yanında sönük kaldı.
Chukwueze bu koşular için övgüyü hak ediyor.
Bot gibi gol yedin en başta.
O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Ya Eşref ya. Ben ya tablet çok büyük ya.
Sana ne? Tablet büyük olması gerekmiyor mu?
İzle pas kes. Bak izle Eşref.
Can sıkıcı bir durum.
İzle. Gerçek oynayışımı açtım.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka.
Koşan arkadaşına doğru
Aha yedim.
Aa yedim yedim.
Abraham bitirebilecek mi?
Kaleci bu tarafa atacak.
Değerlendirebilir.
Mov.
Gözler hakemde.
Boci boci boci.
Ama hakem oynayın diyor. Topa ilk kim yetişecek?
Aha yedim.
Gol şansı.
Ay sıyırdı sıyırdı.
Çok sert vurdu.
Şiddetle hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Eşref geliyor. Oynayamıyorum ya. Ay pardon.
Yazık oldu açıkçası.
Tamam arkadaş. Yapamazsın. Sen ben ısırmadım valla.
Ben de kesin. Aha git. Ver arabası. Ya
Yeah.
Abraham
güzel.
güzel yakaladı.
Ya ver pası ne?
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görünmediği için canı
Two added minutes has been indicated.
Ara pas.
epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini
Ya
Ya işte.
izliyoruz.
ben bir şey yapmadım oğlum.
Baba şu seni ben çok güzel pas attım.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ya.
İlk yarı
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
sen harika gol attın.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir
Ben attım ya. Ben güzel oldum ya.
Aynen.
karşılaşma izliyoruz.
Az önceki gibi nasıl oynuyordum?
İzleyenlerin hafızalarına
Hello, attendees.
Böyle şey.
kazınan güzel goller
This is a
Ben de
ve son düdüğe kadar kıran
announcement.
oyun planına
Would
kırana bir maç.
baktım.
the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the
Devre arasına girerken skor 1-1.
Bir şey
information center?
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
değiştirmedi.
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika.
Şeylerin başka miydi?
İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Acaba Robot Süpürge en son mu buraya geliyor? Ha?
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet.
Kanka. Sucuklu yumurta mı yoksa ben pilav mı?
Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü.
Pilavı sevmediğim için sucuklu yumurtayı seçtim ha.
Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Eşek hat-trick yapsana.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı.
3 tane gol atsana hat-trick. Oraya 2 tane gol at yeter zaten hat-trick.
Durum 1-1.
Geçseydi ya.
İkinci yarı için yeniden
Hat-trick mesela atıyorum.
Ben o adamı seçmedim ki.
birlikteyiz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Eşek DLS'ye gitsem DLS'de yenerim biliyor musun? Vallahi diyorum.
Inter için tehlikeli anlar.
Aha. Çok güzel bir gol atacağım arkadaşlar.
Çok kurtuldular. Şut geliyor.
Ben de arkadaşlar.
Gol geldi.
Gerçek tek.
Artık onu heyecanlı bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz.
Çünkü golü kim attı? Ben.
Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Hayır birini attım lan.
Ya ne oldu? Tamam. İnternet mi gitti? Yok. Ya hadi ne?
Adam herhalde oyundan çıktı.
Kazandım.
Kazandım artık.
Maçtan çıktı.
Korkusundan.
Paramızı da.
Arkadaşlar
Son bir maç arkadaşlar.
onu da ben oynuyorum. Değil mi?
Evet. İtiraf et ama iki gol de ben attım.
Hayır birini ben attım. Kanka ya. Başka. <laughs>
İki gol de ben atmadım.
Evet. <laughs> Ya üç.
Manchester United seçeceğim. En sevdiğim takım. Para para.
Eşek bir ayak kalksana bir ayak.
Yes. Ah.
Sen oynayayım. <laughs> Dur la ben oynayayım.
Ah.
Şimdi. Neyse arkadaşlar PUBG konusunu kapatalım. <laughs> Bu Eşref. <laughs> Eşref sensin mi?
Sensin.
Efendim?
<laughs> Arkadaşlar Zehra gitti, sonunda kurtuldu. Yani bu sorunu çözmüş olduk. Ya hadi ya.
Robot süpürge buraya gelir misin?
Hayır gelmesin.
Arkadaşlar değil mi? Arkadan ses kasma yok.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Siz izliyorsunuz. Ben bir tane videomu 400 kişi izlemiş ama kimse abone olmadı. Yani adam olun, abone olun. Nasıl rakipler böyle yiyemedi ya?
Koji Popi, Koji Penta. Eşim sadece evde ikimiz mi varız?
Evet. Arkadaşlar biz bugün bir tane daha film çekeceğiz ama ben onu yarın yayınlayacağım. Çünkü canım öyle.
Kukureyya.
Barella Nutella. Ya çıkıyor. Buraya kimse girmiyor.
Kanka bu videomu tekrar sonra biraz oturup gidelim. Kanka şarjı kaç?
Şarj var daha ya.
Burada kimse var herhalde. Git bak.
Yok yok yok.
Ha valla var herhalde.
O ne diyorsun? Kesinlikle.
Git bak ya, git bir bak, ben maçı açayım, sen git bak.
Ya niye maça gide basıyorsun lan?
Nasıl bunu nasıl ne oluyor?
Hey.
Arkadaşlar ben Eşref'i dövdüm. Eşref de beni dövdü arkadaşlar. Öyle bir şey oldu aramızda.
Para para. Avrupa nasıl?
Yanlış yere gittim.
Ayrımcılar. <laughs> Diğerleri. Bayağı
Ben tabletleri bazı tak.
Yapma senin ağzını. Ya. Tamam.
<laughs> Ben gidelim robot spikeri istiyorum.
Ne? <laughs> Olmaz mısın?
Nereden bu?
Kaçıyor şu an. Ben de 2 dakika Eren'i durdurup geliyorum. Eren yapma. Eren'i durdurdum arkadaşlar. Eren! Yok.
Sizde cips, çikolata bir şey yok mu?
Düşüneyim. Sen varsan yok. <laughs>
<laughs> La kanka kayıt devam ediyor mu?
Evet.
Okey.
Ya ama eşleşsene. Eşleş.
Kanka tableti kırdın.
Yuh. Oğlum.
Eşleşmeyince benim sinir.
Kanka.
Efendim.
Onun bir şey gelirse.
Ne? Bobot süpürge.
Robot süpürge.
Bot süpürge.
Ben kanka buradan benim annemi arayabilir miyiz?
Yok. Ya hadi. Bir dakika. Ya. Geriye basabilseydik.
Ben bastım ki, ben bastım ki.
E basma.
Bastım. Baci, baci, baci senta. Hayır. La,
Aa. Lan lan. Lan YouTube'a girdin.
Lan eşim niye YouTube'a girdin?
Sen girdin oğlum.
Ya ben de ha.
Ha şu an kimin?
Açık açık alsak fazla ses gelir.
Squid Game'deki patatesler.
Eşim gideceğim.
Sana. Ya oğlum bağlanıyorsan bağlan sen de. Niye ona bastın? Niye ona bastın?
<laughs>
<laughs> Lan bas. O zaman bir sürü bas.
Niye? Aha buraya mı gidiyorsun? Ne o?
Buraya.
Bak.
Sen annem gelin odayı süpür. Eş.
Eşim. Eşim gerçek
Ya yok yok.
Ne?
Ya vallahi.
Su var mı? Su var.
Var.
Gel lan.
Sen git al.
Ben de oğlum. Ben misafirim.
Bana ne? Arkadaşlar ben yeni bir şey fark ettim.
Ne fark ettin kanka?
Seni.
Yani göt. <laughs>
Ne? Mamut. Ya alamıyoruz arkadaşlar.
Eşim burada.
Aa, sözleşmede iki hakkımız var. Kimde? Kimde hakkımız var?
Arkadaşlar ben hiç uğraşmayacağım. Ben burada değiştireceğim.
Arkadaşlar kim çıkıyor? Bakıyoruz. Oo, kim çıkıyor? Kim geldi? Ben bakmıyorum arkadaşlar. Siz bakın.
Ben bakarım. Ben bakarım. Bakma. Yok bakma.
Kim geldi? Kim geldi?
La daha gelmedi. Daha gelmedi.
Bana ne gelsin? Kim?
Dekilert midir nedir? Adı.
Ne bileyim. Ne?
Derken
Boksan. Çok çok çıktı.
Eşim ben çok güzel beşiktaş oynuyorum biliyor musun?
He bana ne?
Yani sadece söylemek için yaptım onu.
Küfür etme lan. Bunda doğru düzgün adam gelmez ha. Söyleyeyim.
Niye?
Şimdi öyle söyleyeyim. İyi gelmedi. Gelmedi.
Oo tekledim kanka. Şimdi iki yerdeyim.
Gelmedi.
Ben bunu nasıl alacağım?
Ah, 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 ah. Arkadaşlar kart açılımımızı yaptık. Adaylı sözleşmelerde varsa bakıyorum. Güzel var mı?
Şirer.
Talisca'yı mı alalım yoksa Modric?
Modric.
Tamam.
Talisca kim ya?
Talisca sensin.
Talisca Fenerbahçe bok.
Koke var bir de onda.
Anderson Bokişka. <laughs>
Var mı? Sözleşmemiz yok. Sözleşmemiz yok. Neyse arkadaşlar ben şunu geliştirip geliyorum. Geliştirelim, birlikte geliştirelim.
5 altılardayım.
Altılarda mısın?
Evet.
Beşiktaş'ta nasıl altıya geçiyorsun lan?
Sen bir altılarda. Şöyle bak. Nasıl?
Ha tamam biliyorum onu.
Kodi kodi ko.
Arkadaşlar kadroma bakın bu arada. Bunu güçlen
Kanka sen boş boş. <laughs> Neyse. Arkadaşlar demene gerek yok. Direkt söyle. Arkadaşlarımız çok arkadaş kelimesi duydu da artık videoyu kapatacaklar. Senin yüzünden.
98'lik bu. 72'ye yüksel. Hadi bir dahaki videoda görüşürüz. Yani yarın görüşeceğiz. Olur.
Ah be.